Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 3. sınıf matematik, konumuz çarpma işlemi. İki basamaklı sayılarla tek ve iki basamaklı sayıları çarpma işlemi yapacağız. Hep birlikte yapalım. Önce iki basamaklı sayı tek basamaklı sayıyla nasıl çarpılır bunu öğrenelim. 27'yi 6 ile çarpacağız. Ne yapıyoruz? Önce 6 ile 7'yi çarpıyoruz. 6 kere 7 kaç? 42. 42'nin ikisi. Elde var 4. Elde 4'ümüz var. Çarpma işlemini yapmak için çarpım tablosunu mutlaka ezberleyin. Eğer çarpım tablosunu ezberlemediyseniz çarpma işlemini yapmakta çok zorlanırsınız. Çarpım tablosunu mutlaka ezberleyin. Şimdi 6 ile 7'yi çarptık. Sıra geldi 6 ile 2'yi çarpmaya. 6 kere 2 12 yapar. Elde 4'ümüz var. Bu 4'ü sonradan topluyoruz. Çarpma işlemimizi yaptıktan sonra 6 ile 2'yi çarptık. 12 yaptı. Elde 4'ümüzü ekliyoruz toplayarak. Kaç yaptı? 16. Elde 4'ü de ekledik. 16 yaptı. Sonucumuz kaç çıktı? 162. Sıradaki sorumuzu yapalım. Benden önce kendiniz yapmaya çalışabilirsiniz. Önce ne dedik? Birler basamağıyla birler basamağını çarpacağız. 7 ile 8'i çarpacağız. 7 kere 8 56. 56'nın 6'sı elde var 5. Sonra 7 ile 1'i çarpıyoruz. Eldeyi toplamıyoruz. 7 ile 1'i çarpıyoruz. 7 kere 1 7. Elde 5'i de üstüne ekliyoruz. 7'nin üstüne 5'i topluyoruz. 7, 5 daha kaç yapar? 12. Sonucumuz kaç çıktı? 126. Sıradaki sayımız 36 ile 8'i çarpacağız. Videoyu durdurun ve kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra cevabınızı buradan kontrol edin. 8 ile 6'yı çarpıyoruz. 8 kere 6 48. 48'in 8'i elde var 4. 8 ile 3'ü çarpıyoruz. 8 kere 3 24. Elde 4'ümüzü şimdi topluyoruz. Topladığımızda yuvarlak içine alalım. 8 kere 3 24. 4'ü de ekledik. 28 kaç yaptı? 288. 64 ile 9'u çarpalım. 9 ile 4'ü çarpacağız. 9 kere 4 36. 36'nın 6'sı elde kaç var? 3. 9 ile 6'yı çarpacağız. 9 kere 6 54. Elde de 3 vardı. Eldeyi ne yapıyoruz dedik? Topluyoruz. 54'ün üstüne 3 ekleyelim. 57. 576.
Sıradaki sayımız 28 ile 8'i çarpacağız. 8 kere 8 64. 64'ün 4'ü elde var 6. 8 kere 2 16. 6'yı da üzerine ekleyeceğiz. Topluyoruz. 16, 6 daha 22, 224. Sıra geldi iki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayıları çarpmaya. Ne yapıyoruz? Yine bir basamaklı sayıyla çarpıyormuş gibi düşünün. Az önce yaptığımız gibi önce 6 ile 9'u çarpıyoruz. 6 kere 9, 54. 54'ün 4'ü elde var 5. 6 ile 1'i çarpıyoruz. 6 kere 1 6. Elde 5'i ne yapıyoruz? Topluyoruz. 6, 5 daha 11. Normal bir basamaklı sayıyı çarpar gibi çarpma işlemini yaptık. Sıra geldi onlar basamağındaki 1'i çarpmaya. Onlar basamağındaki 1'i çarpıyoruz. Bu sefer 1 ile 9'u çarpıyoruz önce. 1 kere 9, 9. Bu 9'u buraya altına yazmıyoruz. Onlar basamağını çarptığımız için onlar basamağının tam altına yazıyoruz. Burayı boş bırakıyoruz. Orası 0. 1 kere 9, 9. Onlar basamağının tam altına yazıyoruz. 1 kere 9, 9. 1 ile şimdi 1'i çarpıyoruz. 1 kere 1, 1. Ne yapıyoruz? Bu işlemlerimiz bittikten sonra çarptığımız sayıları topluyoruz. 4'ün altında herhangi bir sayı yok. Orası 0 gibi düşünün. 4 0 daha 4 yapar. 1 ile 9'u topluyoruz. 1 9 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 1 1 daha 2. 1 de eldeyi topluyoruz 3. 304. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Sıradaki örneğimizi çözelim tekrar. Ne dedik? Önce birler basamağını çarpıyoruz. 6 ile çarpma işlemini yapıyoruz. 6 kere 8 48. 48'in 8'i elde var 4. 6 ile 3'ü çarpıyoruz. 6 kere 3 18. Elde 4 var. 18'e 4'ü ekliyoruz. 18 4 daha 22. Birler basamağıyla çarpma işlemimiz bitti. Şimdi onlar basamağındaki 1 ile çarpma işlemine geçiyoruz. 1 ile 8'i çarpıyoruz. 1 kere 8 8. Nereye yazıyoruz? Buraya yazmıyoruz. Onlar basamağını çarptığımız için tam onlar basamağının altına yazıyoruz. Bir boşluk bıraktık. Onlar basamağının altına yazdık. 1 kere 8, 8. 1 kere 3, 3. Ne yapıyoruz? Çarpma işlemimiz bittikten sonra topluyoruz tüm sayıları. 8 aşağı indirdik. 2, 8 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2, 3 daha 5. 1 de eldeyi topladık. 6. 608. Şimdi 19 ile 28'i çarpacağız. Önce videoyu durdurarak çarpın, sonra cevabınızı kontrol edin.
Önce ne yapıyoruz? Birler basamağındaki 8'i çarpıyoruz. 8 kere 9. 8 kere 9 72. 72'nin ikisi elde var 7. 8 kere 1 8. 7 de elde topluyoruz. 8 7 daha 15. 8 ile çarpma işlemini yaptık. Onlar basamağına geçiyoruz. 2 ile 9'u çarpıyoruz. 2 kere 9 18. 18'in 8'i elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde topluyoruz. 3. İşlemlerimiz bittikten sonra ne yapıyoruz? Toplama işlemine geçiyoruz. 2, 0 daha 2, 8, 5 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 1, 3 daha 4, 1 de elde 5. 532. 26 ile 19'u çarpalım. 9 ile 6'yı çarpıyoruz. 9 kere 6, 54. 54'ün 4'ü elde var 5. 9 kere 2, 18. 5 de elde 23. Sıra geldi onlar basamağını çarpmaya. 1 kere 6, 6 nereye yazıyoruz? Tam onlar basamağının altına. 1 kere 2, 2. Ne yapıyoruz şimdi? Toplama işlemine geçiyoruz. 4 0 daha 4, 3 6 daha 9, 2 2 daha 4. 494. Son çarpma işlemimiz bu soruda size gelsin. 47 ile 12'yi çarpın ve sonucunuzu yorumlara yazın. Bakalım kimler konuyu anlamış ve doğru cevap verecek. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.